Ayşenin Marifetli Elleriii YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel e, lahana çeşitlerinden salata yapacağız. Yoğurtlu salata ve havuç tabii ki. E, çok güzel oluyor. Ben çok severek tüketiyorum. Sizlerle de bugün yapacaktım ve paylaşmak istedim arkadaşlar. Şimdi burada üç yemek kaşığı normal yoğurtum var. Şöyle üç yemek kaşığı da süzme yoğurt koyuyorum. Şöyle dolu dolu koyuyorum arkadaşlar. Şöyle birazcık çırpalım. Hemen şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı, tam dolmadı. Heh, şimdi oldu. Mayonez koyuyorum arkadaşlar. Şöyle güzelce karıştıralım. Şöyle bir e, tatlı kaşığı, yarım tatlı kaşığı tuzumu da atıyorum. Şöyle birazcık küçük kornişon turşularım vardı, doğradım. Hemen onları da içine alalım. Şöyle şunları kenara koyalım bize. Yerimizi açalım. Ee, biraz mısırım koyacağım arkadaşlar. Ben kendim e, yazdan taneliyorum arkadaşlar. Koyuyorum dolaba. Gerektiği zaman çıkarıyorum. Çok güzel oluyor, kolay oluyor ve sağlıklı. Şöyle biraz karıştıralım. Biraz mısır biraz daha istiyor. Şöyle koyalım en iyisi. Biraz da nohut koyacağım arkadaşlar. Şöyle birkaç tane. Çok sağlıklı bir salata oluyor. Tek başına bile yoğurt, e, e, mısır, turşu, yoğurt, nohut tek başına bile arkadaşlar besleyici bir öğün olarak yenebiliyor. Şöyle güzelce her yeri karışsın. Şimdi arkadaşlar şöyle şunu kaldıralım. Karışması kolay olacak. Şöyle biraz hepsine paylaştırıyorum.
Dediğim gibi çok doyurucu ve çok sağlıklı. Kış salatası güçlü, vücudumuz dirençli oluyor arkadaşlar. Şöyle. Şimdi hepsini teker teker büyük kabımıza alacağız. İçinde güzelce karıştırdım. Şöyle ortasına koyalım. Şimdi diğer malzemeleri de aynı şekilde kenara alalım artık. Şöyle karıştıralım. Ee, özellikle yoğurt koymuyorum arkadaşlar. Çok yoğurtlu olmasın diye. Rengi kapanıyor. Hani çok yoğurt olduğu zaman doyuyorsun yiyemeden. Bu şekilde hem daha güzel görünüyor hem de her şey ayarında olmuş oluyor. Hemen bunu da artık yanına alalım. Daha az, daha çok tabii ki de tamamen size bağlı. Şöyle. Şimdi buralara dereotu getireceğim arkadaşlar. O yüzden çok e, yanaştırmak istemiyorum. Bir e, suya tutayım kabımı. Hemen e, mor lahanamı da şöyle karıştırdım arkadaşlar. Güzelce kasemi suya tuttum. Yanına koyalım. Çok güzel oldu rengi. Muhteşem bir renk. Çok seviyorum böyle. Hem göze hem mideye hitap eden yemekleri, salataları seviyorum ben. Size de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şöyle, şöyle şöyle düzeltelim. Her yerini düzeldiği zaman şimdi dereotunu bırakmak istiyorum. Şöyle ortalarına çok güzel oluyor.
İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Yakışıyor dereotu. Tamamlıyor salatayı biliyorsunuz. Şöyle şimdi e, turp koymak istiyorum. Şöyle birkaç tane kırmızı turp koymak istiyorum. Çok yakışıyor. Çok sağlıklı bir salata oluyor dediğim gibi. Ben her şeyi arkadaşlar e, ekrandan önce her şeyi doğradım. Gördüğünüz gibi hazırladım her şeyimi. Sıkılmayın diye. Şimdi sizinle birlikte böyle tıkır tıkır yapıyoruz. Şöyle güzellerinden. Heh, harika oldu. Şimdi olmazsa olmazım. Ben e, salatalarda çok seviyorum arkadaşlar. Ceviz koyacağım. Şöyle biraz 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 hepsinin üzerine koyalım. Hem besleyici, her yeri eşit olsun istiyorum orta kısımlardan. Tam bir davet sofrasına yakışır bir kış salatası oldu arkadaşlar. Ben severim böyle süslemeyi, biliyorsunuz. Şöyle kenardan düzeltelim, kaçmasın. Tamamdır arkadaşlar benim için. Şuraya da koyalım. Tamamdır. Harika bir salata oldu. Benim için yeterli bu şekilde olması. Birlikte yaptık. Şöyle yakından göstereyim. Muhteşem oldu. Gerçekten çok seviyorum ben bunu. Muhteşem bir lezzet oldu. Tam böyle davet sofralarına uygun bir salata oldu. Tabii ki az veya çok size göre, kendi ailenize göre yaparsınız arkadaşlar. Ama tarifim bu şekilde. İçinde nohutun olması, mısırın olması, turşunun olması, üzerindeki keza turp, ceviz, dereotu çok sağlıklı. Yani biliyorsunuz kesinlikle kışın, özellikle bu pandemi döneminde güçlü, kuvvetli şeyler yememiz gerekiyor hasta olmamak için. Rabbim hepimizi korusun inşallah hastalıktan.
Şöyle göstereyim tekrardan. Beğendiyseniz beğeni butonuna basınız. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olan arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Yarın başka tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı günler diliyorum.